Başkanım. Sizlere. Kolay gelsin size de. Bak. Cem abim benim, bekliyoruz artık seni, haberin olsun. Seni içimizde bekliyoruz, yanımızda bekliyoruz. Yıkılmadık, ayaktayız, haberin olsun. Hep beraber bekliyoruz seni. Hep beraber bekliyoruz. Seviliyorsun. Seviliyorsun. Evet, seviliyorsun, haberin olsun. Abi buyur abi.
Cem Uzan'ı attım. Vallahi bunu attım.
Pardon. Cem abim bekliyoruz.
İnşallah gelir.
Adem olay budur. Seni seviyorum. Seni seviyorum abi. Kendine iyi bak. Çek çek görüş.
Gel böyle abi.
Olsun, o sizi kalben duyuyor zaten. Kolay gelsin, hayırlı işler diliyorum.
Hayırlı işler diliyor. Evet.
Böyle çıkıyoruz. Başkanım pazar çok kalabalık. Hem esnafı rahatsız etmeden böyle ufak ufak görüntü yapıyoruz. Anlayabildiniz mi?
Necati abi.
Haydi en güzel abi. Şampiyon
Başkanım tavacılara geldik. Olacaksınız da bir balık yiyeceksiniz. Evet. Gene gitti. Gene gitti.
Başkanım bir dakika, kapalı yerden çıkmıyoruz.
Nerede bizimkiler ya?
Ziyafet. Gel böyle gel.
Dünya siyasetinde bazı
Parlıyor, ekran parlıyor.
arızalar olabilir.
Evet.
Alışmak lazım.
Şöyle bir Derya'cığım şöyle gelsen de parlamasa.
Şöyle bir araya gelelim de. Nerede arkadaşlar?
Evet gelin böyle gençler.
Evet.
Sohbet ettik.
Sağ olasın. Böyle ne güzel.
Ne demek? Allah razı olsun.
Hasret giderdik.
Heh, hasret giderdik.
Dünya siyasetinde ilk yapıyoruz bunu.
Biz arkadaşlarla dostluklarımızı ikna etmeye geldik.
Bak, Zoom'la dünya siyasetinde çarşı gezen, pazar gezen siyasiler bizde.
Tamamdır.
Şelaleyi Sakarya'dan yaptık.
Evet.
83 vilayete yayacağız.
Türkiye'de yapmış olduk, dünyada ilk yapmış olduk.
Evet.
Zoom'la çarşı, pazar gezen bir siyasetçi dünya siyasetinde daha yok.
Evet.
Evet.
İlk yapıyoruz.
Allah razı olsun.
Biz ilklerin partisiyiz zaten.
Tamam.
Polaroid'leri nasıl yaptıysak bundan sonra herkes bunu bilsin ki ben artık sadece bir
Biraz açılırsak Evet. Biraz.
Şu ışık parlıyor şeyde. Şu tarafa dönersek.
Derya'cığım böyle geç. Görmeler açısından şöyle geç bu tarafa doğru.
Şey, evet.
Nasıl?
Tamam. Böyle dönersin. Tamam şimdi evet.
Daha güzel.
Şimdi daha iyi.
Gelin böyle, gelin böyle, gel böyle,
Evet.
Tamam.
gel böyle.
Gelsene.
Gel.
Genel başkan.
Evet.
Bak genel başkanla görüşüyoruz.
Sayın Başkan, Sakarya için neler söyleyeceksiniz? Canlı yayındasınız, oradan buradan bizi görüyorsunuz.
Ana memleketim, ana memleketim, ana toprağım, baba toprağım.
Tamam abi onu patatesin oradaki
Bu hasret giderme turlarına ilk Sakarya'dan başladık.
Tamam.
Bütün Türkiye'de artık her gün, her çarşıda, her pazarda vatandaşlarımızla hasret gidermeye başlayacağız.
Evelallah başkanım.
Teşekkür ederiz.
Türkiye'nin içinde bulunduğu ekonomik çıkmaza, vatandaşımızın ekonomik dertlerine çözümü getirebilecek tek parti Genç Parti.
Evelallah.
Başkan, çok sorulmuştur ama Türkiye'ye ne zaman döneceksiniz siyaset yapmaya?
AK Parti misyonunu tamamlamıştır. AK Parti misyonunu tamamlamıştır.
En yakın zamanda.
AK Parti misyonunu tamamlamıştır.
Evelallah.
Ve bundan sonraki yeni dönemde Türkiye'nin işsizliğine, enflasyonuna, hayat pahalılığına, geçim sıkıntısına, ekonomik bir sürü zorluklarına çözümü biz koyacağız.
İnşallah.
Senelerce evvel söylediğim her şey bugün ya yapıldı ya da yapılmadığı için ağır faturalar ödeniyor. İnşallah önümüzdeki günlerde daha iyi şekilde hep birlikte daha fazla temas halinde olacağız. Bu bir başlangıç.
İnşallah başkanım.
İnşallah.
İnşallah.
Biraz hasret giderelim dedik.
Evet.
Biraz ne kadar olduysa da bir selamünaleyküm diyelim dedik. Vatan toprağına, ana toprağına, baba toprağına.
Çok mutlu ettiniz. Evet. Çok mutlu ettiniz başkanım.
İyi ki varsınız başkanım.
Cem Bey,
Sağ ol.
İyi ki varsınız başkanım.
Sizinle gurur duyuyoruz.
Cem Bey bizi duyabiliyorsanız aktif siyasete Türkiye ne zaman döneceksiniz?
Sağ ol.
En yakın zamanda.
Ben cevabını bilmediğim sorulara nasıl cevap vereyim? Bakalım göreceğiz. En kısa zamanda.
En yakın zamanda.
Siyasetçi ya cevap.
Bu da
Aktif siyasete döndüm, görmüyor musun? Cadde pazar dolaşıyorum.
Dolaşıyoruz biz.
Evet, evet başkanım. <laughs>
çok siyasi bir cevap oldu ama <laughs>
Her şeyin ilkleri
Evet.
bu da yeterli.
bizde.
Her şeyin ilkleri
Her şeyin
Bizi
bizde.
ilki
izlemeye devam edin
<laughs>
Genç Parti.
o zaman. Tamam.
Aynen, her şeyin ilkleri bizde.
Arkadaşlar. Evet
Evet, evet
Evet, evet.
başkanım.
başkanım.
Yarın bak, yarın Ankara'da 2 tane çarşıya çıkacağım.
Evet.
İnşallah.
Her hafta içi, her hafta sonu artık Türkiye'nin her mahallesine, her pazarına, her caddesine, her sivil toplum örgütüne bir Zoom kadar yakınım.
Evet, inşallah başkanım.
Peki
Bütün bu korona belasının getirdiği en büyük avantaj oldu. Herkes artık Zoom'a alıştı.
Evet.
Evet, evet.
Zaten başkanım gönlümüzdeydiniz. Bir de gözümüze geldiniz. Ne mutlu size, ne mutlu bize.
Tamam arkadaşlar.
Evet Allah başkanım.
Sağ olasınız.
Bir son bir
Siz de sağ olun.
Sağ olasınız.
Başkanım iyi ki varsınız. Sizi seviyoruz.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Sakarya'dan selam sevgiler. Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Görüşürüz başkanım. Allah'a emanet ol.
Böyle şöyle bir gezdir.
Görüşürüz başkanım. El sallayın.
Of anam.
Tamamdır.
Toplu fotoğraf alayım.
Evet. Çekiyorum.
Evet, Genç Parti olarak pazar yerini gezdiniz.
Evet.
İnteraktif yayında genel başkan esnaflarla konuştu. Neler söyleyeceksiniz?
Kavuşturduk. Evet. Evet. Seçime girme hakkı kazanmış Genç Parti'nin genel başkanımızı bugün esnafla buluşturduk. Çok da güzel bir an yaşadık.
Aynı heyecanı yaşadık.
Evet. Dışında başka ne istersin?
Şimdi genel başkan Fransa'da ilk defa böyle bir şey oldu. Bir genel başkan
Evet, Sakarya'dan başlattık. Bu devam ederek bütün illerde devam edecek. Bizi izlemeye devam edin.
ilk defa Sakarya'dan başladı.
Evet, bugün başladık.
İlk defa Sakarya.
Evet.
Bütün illere onları bir anlatırsanız aynı süreci.
Yayılacak, evet. İşte yarın Ankara var.
Yarın.
Giderek, evet.
Siz ne yapıyorsunuz? Canlı yayında birebir konuşuyor esnaflarla.
Evet, Zoom programı üzerinden genel başkanımızı halkla buluşturuyoruz.
Sorular varsa soruları soruyorlar.
Tabii, evet, evet.
Esnaf hayırlı işler diyor.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür